Merhaba arkadaşlar. Şimdi sahile gideceğim. Orada video çekeceğim. Şurada karavancılar varmış bak. Karavan parkı var burada. Karavan parkı. Bir de ileride de var deniz kenarında. Şimdi skuter'a bineceğim. Sahile gideceğim. Şu göğüs aparatına takıyorum şimdi kamerayı. Bu göğüs aparatı bisiklet skuter içinmiş ya. Ben normal video çekmek için zannediyordum. Değilmiş. Normal video çekmek için çanta aparatını takmak lazımmış. GoPro çanta aparatını takmak lazımmış. Geçen babamla gelmiştik. Bit pazarını bulamamıştık. Doğru günde gelmiştik ama yılbaşından sonra denk geldiği için pazar yoktu. İkinci el pazarı yoktu. Bit pazar değil, ikinci el pazarı. Ben fazla dolaşmışım. Şuradan dolaştım. Allah. Çukura girdim. Karşıya geçeceğim abi. Geç abi geç. Geç abi geç geç. Geç. Hala ya sallanıyor ya. Ne adam. Herkes onu bekliyor ha. Scooter var. Tramvayla geldim ya. Hiç aklıma da gelmedi. Gerçi hava soğuk ya, ondan tramvaya bindim. Sıcak olsa binmeyebilir. Allah. Şimdi 6 lira tramvay ücreti ödedim. Kaç kaç kaç. Benim için bekliyorlar. Ayıp olur şimdi yavaşlayayım. Elimiz ayağımız tutuyor ya, hızlıca koştuk. Otobüs de bekliyor ha böyle. Nereden gitsin? Ha.
Bir gün şeye gelelim, o kente. Kente gelelim.
Şu taraf var. O tarafa gideceğim. Şuradan dolaşayım. Bisikletler geliyormuş, görmedim. Onlar da hız kesmiyor. Biraz yavaşlayın. Adam da bir göreceksin suratsız bakıyor. Tamam, bakman normal de. Ne öyle surat? Bulldog gibi. Orada bak tenis sahası mıdır orası? Galiba öyle bir şey. Basket sahası. Hayır. Geç lan.
Televizyonda dinliyorum ama öyle bir saçmalık olmaz ya.
Ne lan burada polis girilmez şeyi yapmışlar. Olay mı olmuş burada? Şurada polis bantı çekmişler. Hadi gezelim. Fazla oyalanmayayım. Şu kamera yamuk duruyor sanki. Yani şunu düzelt düzelt. Ha. Oldu gibi sanki. Dedim oradan biz kapıyı açar zili çalayım dedi.
Bak buraya masanı atacaksın.
Onlar gerçi gri oluyor.
Önce ben ne zaman taktım? Rüzgarın ortasında gördüm seni kaldırdıktan sonra.
Çarşıda sokak müziğini yasakladılar Karşıyaka çarşıda. Yani yürüyecek yer, ben de sokakta gitar çalıyorum da yürüyecek yer kalmıyordu. Bir yandan iyi, bir yandan eğlence kalkmış oluyor.
Çok güzel bir şey.
Çocuklar çok tehlikeli ha. Skuterla giderken altına giriveriyorlar.
Evet. Aramızda inşallah bu
Bak şurada uçurtma satıyorlar. Uçurtma da uçurtma yeri burası. Uçurtma, uçurtma, uçurma yeri. Sağ ol abla. Abla diyor uçurtma vereyim diyor. Parayla da veriyor tabii, bedava vermiyor. Bu lastikler hep bozulmuş. Bu belediyenin yapması lazım.